Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz Uşak'tan sesleniyoruz. Güler Makine'deyiz. İrfan Bey, beyefendinin oğlu Caner Bey yanımızdalar. Firma yetkililerimiz. Bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba İrfan Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun İrfan Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir kısaca tanıyalım.
İrfan Güler, Uşak doğumlu, 1970, Güler Makine'nin sahibiyim.
Sahibisiniz. Kaç yıl oldu bu meslek hayatınız İrfan Bey?
1986'da başladım.
86'da bu sektörde çalıştınız değil mi?
Çalıştım.
Tamam.
2000 yılında iş yerini kurduk.
Kendi markanızı oluşturdunuz.
Kendi markamızı oluşturduk.
Güzel.
Şu anda hala hizmet vermekteyiz.
Hem bölgeye hem Türkiye'ye güzel hizmetleriniz var. Doğru mu?
Evet, evet.
Peki. Sizi de kısaca bir tanıyalım.
Caner Güler.
Evet.
Bu sektörde oğluyum bu arada.
Oğlusunuz siz de abinin. Evet.
Bu sektörde 10 yıldır bir geçmişim var.
Hı hı.
İşte babadan oğula bir kuşak olarak devam ediyorum.
Evet. İkinci kuşak devam böyle. Sizin sayfalarınız var. Onlardan biraz bahsedelim öncelikle.
Evet, sayfalarımız var. Sosyal medyada Facebook'ta Güler Makine olarak, Instagram'da Güler Makine Uşak olarak
Tamam. Yaptığınız çalışmaları orada paylaşıyorsunuz.
orada paylaşıyoruz. Ayrıca yurt dışında Jaki marka, dikiş marka, Jaki markanın Türkiye'deki bayisiyiz, ana bayisiyiz.
Hı. Evet. Bayisi, ana bayisi sizsiniz.
Evet.
Doğru mu?
Şehir dışında farklı noktalarda, illerde, Denizli'de, İzmir'de hani farklı noktalarda bayilerimiz var.
İstanbul'da, Bursa'da.
İstanbul'da, Bursa'da, farklı şehirlerde, noktalarda bayilerimiz var.
Evet. Tamam.
Aynı biz gibi esnaf arkadaşlarımız.
Evet.
Onlar, gelen ürünleri onlara da gönderiyoruz. Onlar orada o şehirde teknik servis, satış, onları tabii ki doğru son tüketiciyle onlar orada çeviriyor.
Hı. Nihai tüketiciyle buluşturuyorlar. Doğru mu? Onlar sistemi orada onlar yönetiyorlar.
Biz burada sistemi ana sistem olarak burada döndürüyoruz.
Evet. Ama siz Türkiye'nin farklı bir yerinde de bir ambar kargo falan değil mi? Çalışmalarınız var.
Tabii var İstanbul, tabii farklı şehirlere ambar, anlaşmalı kargo
Diyelim ben örnek sizi Diyarbakır'dan aradım.
gönderimlerimiz var tabii ki.
İşte ne bileyim Batman'dan aradım. Farklı bir şehirden aradım.
Evet.
Gönderebiliyorsunuz.
Tabii gönderebiliyoruz.
Doğru mu? Tamam.
Anlaşmalı kargolarla, otobüsle, ambarlarla.
Bir şekilde çalışıyor.
Aha, tabii ki.
Gönderebiliyorsunuz. Teknik destek verebiliyor musunuz telefonla?
Tabii verebiliyoruz. WhatsApp'tan canlı görüntülü olarak teknik destek veriyoruz.
Evet.
İşin içinden son nokta çıkılmaz olursa yani 81 ilde tanıdığımız tüm esnaf arkadaşlarımız var.
Hı.
Bir yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyorsun.
Hiç olmazsa buraya gönderiyorlar.
Buraya geliyor.
3 iş gününde halledip geri gönderiyoruz.
Tekrar gönderiyorsunuz.
Teslim ediyoruz.
Sizin o sattığınız makinelere garanti ne veriliyor? O yurt dışından gelen.
Bir yıl elektronik garantisi oluyor. Verdiğimiz sıfır üründe mekaniksel de bir herhangi bir arıza veya fabrikasyon bir hata olursa kellesini alıyoruz. Kelle dediğimiz kısmı sıfır kelle veriyoruz yerine.
Ha, tekrar bunu destek olarak veriyorsunuz.
Tabii ki.
Peki İrfan abi şimdi buradan bir bahsedelim. İş yerinizde nasıl bir sistem var satış olarak?
İş yerimizde tekstil dikiş makineleri satışı var.
Tamiri var, yedek parçası var, aksesuarı var. Yani tüm ekipman
Dikiş makinesiyle ilgili her şey var.
ilgili her şey var.
Tamam.
Müşteri veya iş ortaklarımız girdiği zaman ne ihtiyacı,
İğne de.
İğneden ipliğe.
iğneden ipliğe ne varsa alıp çıkıyor.
Yani buradan boş çıkarmıyoruz kimseyi.
Çıkarmıyoruz.
Doğru mu?
Aynı.
Fermuarlar var, cırtlar var.
Ferma.
Anladığım kadarıyla değil mi?
Evet.
Her şey var.
Ev dikiş makinesi var. Sanayi grubu var.
Evet.
Her şeyimiz var.
Peki. Müşteri memnuniyeti önemli İrfan abi. Burada neye dikkat ediyorsunuz?
Çok önemli.
Siz eski bir esnafsınız.
Şimdi güler yüz çok önemli.
Hı hı.
Müşteriye karşı, gelen arkadaşlara karşı güler yüz, tatlı dil çok önemli.
Evet. Bir de ekonomik olarak olabildiğince destek oluyorsunuz değil mi? Zor bir süreçten geçiyoruz malum.
Aynen, aynen, aynen. Sen hem toptan hem parakende olduğu için bizim burası toptan da neyse parakende aynı şekilde.
Evet.
En uygununu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani müşteriyi memnun etme.
Şimdi biz bir önce şahit olduk. Geldi konuklarınız. Caner Bey ilgilendi zaten. Yani olabildiğince ekonomik olarak yardımcı oldu kendilerine.
Evet.
Biz de ona gözlemledik burada. Peki sizlere başarılar diliyoruz. İnşallah güzel yerlere taşırsınız firmanızı. İyi
İnşallah.
Biz teşekkür ederiz.
çalışmalar. Şimdi sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Çok bizi tercih eden müşterimize saygı ve saygı selamlarımı söylüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim. 24 yıldır hizmet veriyorum. İnşallah bir
Olabildiğince sağlığımız el verdiğince devam edeceğiz.
olaya devam edeceğiz.
Doğru mu? Peki.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Caner Bey, bir teşekkür de sizden yapalım. Neler söylemek istersiniz?
Bugüne kadar olan tüm müşterilerimize ve gelecek olan tüm müşterilerimize teşekkür ederim.
Evet.
Sonsuz saygılar, sevgiler dilerim.
Evet. Evet.
Hepsini yine tekrardan bekleriz.
İş yerimize davet etmiş olalım.
Davet ederiz, bekleriz hepsini.
Peki.
Tekrardan ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun size de. Size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, profesyonel bir çözüm adresi burası. Yani Güler Makine'nin sosyal medya alt banttaki telefonlardan da ulaşırsanız Caner Bey, Beyefendi, İrfan Bey ve çalışan bir kadroları var. Size başarılı bir şekilde bu hizmeti ayağınıza kadar da ulaştırabiliyorlar. Teknik destek de verebiliyorlar. Buradan söylemiş olalım. İnşallah ilerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle
İnşallah.
İnşallah.
kazasız belasız bereketli yıllarınız olsun. Ayağınıza sağlık, elinize ağzınıza sağlık.
Biz
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.